Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk yüz yüze eğitimin 15 Şubat'ta başlayabileceğini belirtti. Öte yandan uzaktan eğitimde devam ediyor. Bu süreçte milyonlarca öğrenci çeşitli mağduriyet yaşadı. Salgın sürecinde eğitimde gelinen noktayı, yapılması gerekenleri Eğitim ve Bilim Emekçileri Sendikası Genel Başkanı Nejla Kurul'la konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Bakanın açıklamasını getirdik ekranlara. Siz de bir dosya sunmuştunuz. Onun detaylarını da dün paylaşmıştık. O dosyada pek çok eşitsizlik yaşandığı belirtiliyor. Aynı zamanda kontrollü şekilde okulların da açılması gerektiği belirtiliyor. Biraz konuşalım bunu ve bakanın açıklamasını da yorumlamanızı isteyelim. Dilerseniz ilk olarak önümüze bir tablo da koymanız bakımından neler yaşanıyor uzaktan eğitimde, bununla başlayalım, buyurun.
Evet, uzaktan eğitim önceki eğitim eşitsizliklerinin daha görünür olmasına yol açtı. Aslında eğitimde çok ciddi eşitsizlikler vardı. Bunlar bölgeler arası eşitsizlikler, iller arası eşitsizlikler, aynı ilin içinde okullar, semtler arasında eşitsizlikler, cinsiyet zemininde eşitsizlikler, etnik zeminde eşitsizlikler, engellilik veya o tırnak içinde normal oluş hali içindeki eşitsizlikler, sınıfsal eşitsizlikler. Gerçekten eğitimde çok ciddi sorunlar vardı. Pandemi süreciyle birlikte bu sorunların daha da derinleştiğini görüyoruz. Çünkü artık okullar arasındaki eşitsizlik ortadan kalkmadı, bir kenarda dururken şimdi aynı evlerin arasındaki eşitsizlikler ön plana çıktı. Yani internet erişimi olan, işte kotası belli olan öğrencilerle hiç olmayan, hiç erişemeyen öğrenciler, tableti olan öğrencilerle bilgisayar olan öğrencilere bunların hiç olmadı. Tuşlu telefon kullanılan evlerde karşı karşıya kalınan sorunlar ya da küçücük evlerde sessiz bir çalışma ortamı bulamayan öğrencilerimizin karşı karşıya kaldığı sorunlar. Ama sadece öğrencilerimiz değil, aynı zamanda 1 milyonun çok üzerinde öğretmenimiz de benzer eşitsiz süreçlerle karşı karşıya kaldı ve yalnız kaldılar bu süreçte. Yani kendi üretim girdilerini kendileri temin etmek durumunda kaldılar uzaktan eğitimi sürdürmek için. Yani açıklamalardan 6 milyona yakın öğrencinin şu veya bu nedenle internete erişemediğini ya da sisteme bağlanmadığını görüyoruz. Sayın Bakan'la görüşmemizde 3 milyon kadarının imkanları olsa bile sisteme girmediğini, çünkü bir tür yarış atı olarak görülen öğrencilerin bir sınavlar biçimindeki ciddi bir çelişki için hazırlık yaptığını, bunun için özel derslere, dershanelere gittiğini ya da ders içeriğinin, EBA ders içeriğinin onları çekmediğini ifade edebiliriz. Ama onun dışında kalan milyonlarca öğrenci ise sistemin otomatik olarak dışına düşmüş oldu. Yani uzaktan eğitim gerçek anlamda yapılamadı. Velinin kültürel sermayesine göre, velinin gelir düzeyine, kültürüne göre, öğrencilerle ilgi düzeyine göre eğitimde küçük farklılıklar olabilmiş oldu. Ama bu dönemde çocuklarımız evlere sıkıştı kaldı. Genç bedenler evlerde sıkıştı kaldı. Bu nedenle de ciddi anlamda uzaktan eğitimi yönetememe sorunu ile karşı karşıya kaldık. Pek çok kesimde yüz yüze eğitimi talep eder oldu. Biz Eğitim ve Bilim Emekçileri Sendikası olarak yıllardır zaten hani yüz yüze eğitimin önemi ve değeri üzerinde konuşuyoruz. Çünkü sosyal bir alan, bir karşılaşma alanı, bir konuşma, bir ortaklaşma, uzlaşma, müzakere alanı yüz yüze eğitim. Çocuğun kişisel gelişimini sağlamak, onun entelektüel, duygusal, devinsel yönlerini geliştirmek açısından da son derece önemli. O yüzden yüz yüze eğitimin olması gerekiyor. Uzaktan eğitim onu zenginleştiren, destekleyen bir eğitim olarak kullanılabilir ancak. Tabii siz de az önce belirttiniz. Yani okullar açılsın mı bu durumda?
Hı hı.
Covid-19'un pik yaptığı bir dönemde bizler evet uzaktan eğitim bir tercih olabilir ama gerekli önlemler alınsın demiştik. Yani öğrencilerimize tablet sağlansın, ücretsiz internet bağlanma olanağı oluşsun ve bu çocuklarımız eğitimden uzak kalmasınlar demiştik o dönemde. Ama bu önlemlerin nedenli alındığına dair Milli Eğitim Bakanlığı'ndan bir bilgi almak çok zor. Yani Türkiye kamuoyu, özellikle de eğitim kamuoyu, eğitim konusunda yeterince bilgiye sahip değil. Milli Eğitim Bakanlığı bir geniş bir alan ve bir boşluk gibi gözüküyor. Verilerini Türkiye kamuoyuyla paylaşmıyor. Örneğin bizler sayılı sendikalar olarak yeterli bilgiye sahip olamıyoruz. Ancak Milli Eğitim Bakanı ile görüştüğümüzde bazı konularda bilgi edinmiş olabiliyoruz ki bunun düzenli katılımcı bir mekanizmaya dönüşmesinin demokratik bir Türkiye için bu mekanizmanın örülmesine büyük ihtiyaç var.
Hı hı. Yani Sağlık Bakanlığı'na yöneltilen şeffaf olmama eleştirisi Milli Eğitim Bakanlığı için de geçerli siz eğitimciler tarafından.
Evet, veriyi paylaşmazsanız, bilgiye dair insanları ikna edici kanıtlar sunmazsanız bir süre sonra bir sansürle mi karşı karşıyayız? Eğitim alanında olup bitenler neden 3-5 kişinin elinde kalırken kamuoyuyla paylaşılmıyor? Neden yapabilirliklerimizi hepimiz kendi akıl ve duygularımızla hep birlikte düşünüp bunu eyleme geçirmenin yollarını aramıyoruz? Yani çok değerli bilim insanları var. Eğitim fakültelerinde, eğitim bilimleri fakültesinde çok değerli akademisyenler var. Bunlarla sendikaların, sivil toplum örgütlerinin yan yana gelmesi ve birlikte eğitimde ne yapılabileceğini karar vermemiz son derece önemli olmaz mı? Daha zengin ve daha gelişkin bir eğitim için bu yan yana gelişlere artan bir önem niye vermiyoruz? Bu soruyla bunu biz Milli Eğitim Bakanı'na da doğrudan ilettik. Çünkü katılmak istiyoruz, katılımcı bir süreç örülsün istiyoruz. Sağlık Bakanlığı bunu yapmadı ve sahada çok büyük hatalar oldu biliyorsunuz. Sahadan bilgileri paylaştıkları için turkuaz tablo biraz daha gerçeğe yakın bir niteliğe Değerlendirilebilir oldu. Ama Milli Eğitim Bakanlığı'nda da biz benzer bir turkuaz tablonun uzaktan eğitim için yapılması gerektiğini, yani kaç kişi girdi, saat başı hatta kaç kişi sistemden düştü, bunu bilseydik bizler de başka politikalar geliştirir, Milli Eğitim Bakanlığı'na bunları sunardık veya Türkiye kamuoyuna sunar, Milli Eğitim Bakanlığı üzerinde bir baskı grubu oluşturup o kararların çıkmasını arzu ederdik.
Hı hı. Yaptığınız vurgu okulların açılması ancak pandemi koşullarına uygun şekilde açılması 15 Şubat'a işaret edildi. Peki o koşullar Eğitim Sen'in tarifiyle nasıldır? Bunu da kısaca dinleyelim sizden.
Milli Eğitim Bakanlığı eğer bize açıklamış olsaydı pandemi döneminde eğitimdeki eşitsizlikleri engellemek ya da yüz yüze eğitim için şu hazırlıkları yaptık. Mesela konuşmasında o içeriği biz görmedik. Siz sunmadınız o kısmı. Yani böyle bir içerik varsa biz şu şu önlemleri aldık ve okullar dolayısıyla da açılacak. Bu bilgi yok. Bu bilgi olmadığı için siz ne kadar biliyorsanız biz de sahadan çok fazla önlemlerin alınmadığını biz görüyoruz. Şubelerimiz bize diyebilirler ki yeni okullar açıldı ilimizde, yeni derslikler konuldu, hatta yeni istihdamlar oldu. Bir şeye karşın bilgiler, yani bir önlem demetine dair bilgiler edinmiş olurduk. Ama bunun olmadığını görüyoruz. Biz bu kısa sürede bunun yapılabilirliğini, yani kamusal alanda olan her boş alanın okul olarak değerlendirilmesi gibi bir talep, eğer üniversiteler uzaktan eğitim bir süre yaparsa onların mekanlarının kullanılması gibi bir taleple seyreltme çalışmaları yapılabilirse, yani derslik başına düşen öğrenci sayısını azaltacak daha radikal ortak kullanım olanağı imkanı veren mekanizmaları sürdürerek yapılabilirse bu mümkün olabilir. Ama bu kısa süre içerisinde bunun yapabilirliği zor. O yüzden biz Milli Eğitim Bakanı'na şöyle bir öneri getirdik. Dedik ki ana sınıflarını açın, okul öncesi eğitim kurumları açık zaten.
Hı hı.
İlkokulları açın, yani ilk 4, köy okullarını açın. Çünkü köylere bulaşın dağılım seviyesi daha sınırlı ve buralarda çocuk sayısı da bir miktar daha az. Ama ortaokulların mekanlarını ilkokul çocukları için kullanın. Bir süre, birkaç ay bu böyle devam edebilir. Çünkü yaş büyüdükçe uzaktan eğitim çalışmalarına katılım ve motivasyon artıyor. Yani 12 yaş üzeri çocuklar için ise bir miktar daha uzaktan eğitim ve ardından yine 2 aylık iyi bir zaman diliminin ardından yine okul inşası ve derslik yapımı ve öğretmen istihdamıyla bu kez ortaokul ve liselerin açılması için çalışmalar başlatılabilir dedik. Bu aslında oldukça makul bir önemli. Yani önümüzdeki 3 ya da 4 ayı son derece iyi bir biçimde planlayabilirsek çocuklarımızı okullara taşır ve buradaki toplumsal alanda onların karşılaşmalarını, nitelikli bir eğitim olanaklarını hep birlikte yeniden düşünmenin yollarını bulabilirdik. Bu önerimizi ifade ettik. Kendisi bir tepki vermedi ama not aldı.
Hı hı.
Fakat okulların açılmasını birçok kesim istiyor ama bir miktar daha hazır biz bu Covid-19'un emekçi sınıfların çocukları için bir fırsata dönüşmesini ve bu dönemde kamuoyu tazyikiyle eğitim eşitsizliklerinin ortadan kalkmasını çok arzuluyoruz. Gerçekten her çocuk çok kıymetli. Her çocuğun eşit eğitim imkanları demek ileride çalışma ve onurlu bir hayat yaşama imkanlarını artıracak demektir. Bu dönem bu taleplerimizi yine Milli Eğitim Bakanlığı'na ilettik.
Hı hı. Sayın Kurul, çok kısaca bir soru daha sormak istiyoruz. Şimdi seçmeli derslerde dini içerikli derslerin seçilmesine dair bir baskı olduğu yönünde bazı ifadeler var. Sizde var mıdır bu bilgiler, neler söylersiniz?
Evet, bizim tabanımızda özellikle şubelerimizden okul yöneticilerinin, il ilçe Milli Eğitim Müdürlüklerinin bir kısmının, tabii bunun tamamını bu sürecin içine dahil edemeyiz. Din Öğretimi Genel Müdürlüğü'nün kimi zaman müftülüklerle de görüşmeler yapılarak ya da müftülüklerin de kendi cemaatine bu doğrultuda seçmeli dersler yoluyla işte dini içerikli derslerin seçilmesi biçiminde bir telkinde bulunduğunu, bir yönlendirmede bulunduğunu biliyoruz. Çok sayıda bu konuda açıklama yaptık. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'a da bu durumu ilettik. Bu hem laik diyebileceğimiz içerikli dersler, yani bilim dersleri, sanat derslerinin hem de dini içerikli derslerin seçimi konusunda bir yönlendirmenin olabileceğini ama bunun çok ciddi biçimde süreci, genel yönelimi etkilemeyeceğini ifade etti kendisi. Ama biz bu talebimizi ilettik. Dedik ki öğrencilerimiz kendileri seçmeliler derslerini. Hatta veliler bile öğrencilerimizle konuşarak derslerini seçmeliler. Bu nasıldır? Çocuğun ilgileridir, yetileridir, merak ettiği konulardır. Aynı zamanda şunu öğrenirsem şu yol açılır biçimindeki tartışmalarıdır. Velilerimizle biz çocuklarıyla konuşmaları ve çocukların yöneliminin kendilerinin belirleyebileceği bir sürece doğru akıtmalarını istiyoruz. Bu tabii ki öğrencilerimizin bir kısmı dinsel içerikli dersleri seçebilir ama diğer bir kısmı da bilim, sanat, kültür temelli, bilimsel ve laik eğitim ilkesi çerçevesindeki dersleri seçebilirler. Ama bunun için Milli Eğitim Bakanlığı'nın yöneticilerinin bir yönlendirme ve telkinde bulunması hukuka aykırı.
Aykırıdır, yasaya aykırıdır, anayasaya aykırıdır, bilimsel ve laik eğitim ilkemize aykırıdır. Çocuklarımız önüne bir menü konmuştur. Bu menüden kendi ilgileri, yetenekleri doğrultusunda bir dersi seçmelerini talep ediyoruz. Bu süreç bir demokratik eğitim sürecidir aynı zamanda. Yani çocuklar kendi derslerini kendileri özgürce seçtiklerinde geleceğin demokratik yöneticilerini de seçme konusunda bir yere bakmazlar, bir yere bakmadan kendi kararlarını verirler. En iyi yöneticileri, en yeterli yöneticileri, en çok dinleyen, en çok anlamaya çalışan yöneticileri seçerler. Böylece seçmeli dersler pratiğinin kendisi demokrasi pratiğine oturmalıdır. Bu yüzden biz burada uyarıyoruz, yani yasa dışı işlem yapıyorlar, bu suçu işlemesinler diye bir uyarıda bulunmak zorundayız. Yasal işlemler başlatacağız yoksa bu yöneticiler hakkında.
Hı hı. Peki Sayın Kurul, çok teşekkür ediyoruz değerli yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. İyi yayınlar. Sağlıklı kalın.
Teşekkürler. Siz de öyle.